Ben varken kimse döngüden kaçamaz. Bir süredir tüm gerçekliklerin en büyük avcılarını topluyordum ve bu işe en iyisiyle başladım. Mando'yu ikna etmek için çok kredi harcadım ama yol budur. Plan ne mi? Kaos yaratmak. Ve bu iş için onlardan daha iyisi yok. Menis, gerçekliğin en büyük gladiatörü. Ve hiç bozduğun görmemiş. Merkey. Öfkeyle kabarmış ve pişmiş bir pankek. Bir de meyv var. İşte şekil değiştirebilen bir barbar savaşçı. Adayı keşfederken görülecek hesapları ve toplanacak ödülleri olacak. Hem de tam biz bir sonraki aşamaya hazırlanırken. Üstelik yeni başlıyoruz. Eee ne bekliyorsun? Av başladı bile.